Topraksız tarım genel bir ifadeyle her türlü tarımsal üretimin toprak dışında yapılmasıdır. Tabi bu çok genel bir ifade. Bunu daha bilimsel bir dille anlatacak olursak yine her türlü tarımsal üretimin besin solüsyonu içerisinde, durgun ya da akan besin solüsyonunda, besin solüsyonu sisinde ya da besin solüsyonunca zenginleştirilmiş katı ortamlarda gerçekleştirilmesidir. Bu tanımdan şunu anlıyoruz. Topraksız tarımda aslında bir besin solüsyonu var ve bitkiyi bu besin solüsyonu içerisinde yetiştiriyorsunuz. Buna su kültürü diyoruz. Bir de bu su kültürü dışında besin solüsyonunu uygulamış olduğumuz toprağa alternatif uygulamalar var. Bu da ortam kültürü olarak geçiyor. Yani su kültürü ve ortam kültürü olarak kullanılabilen bir yetiştiricilik şeklidir diyebiliriz. Bitki yetiştirme ortamı denildiğinde aklımıza ilk gelen şey topraktır. Doğal olarak toprakta yetiştirilir. Ama topraklarımızın şu anki mevcut durumlarını düşünürseniz bitki yetiştiriciliğine uygun olmayan koşulların olduğunu görüyoruz. Özellikle seralar düşünüldüğü zaman sera topraklarının kapalı olması, bir yağıştan yoksun olması, yine seralarda çok yoğun bir üretim yapılması ve ard ardına aynı ya da benzer türlerin yetiştirilmesi topraklarımızın hastalanmasına neden olmakta. Yani sera topraklarında yoğun bir hastalık sorunu vardır. Bu hastalık tabii ki topraklarımızda yetişen ürünlerin de verimini olumsuz etkilemekte. Dolayısıyla biz verim düşüklüğünü giderebilecek uygulamalara ihtiyaç duymaktayız. Ne yapabiliriz diye düşündüğümüz zaman toprağımızı dezenfekte edebiliriz, toprağımızı değiştirebiliriz, toprağımızı yıkayabiliriz. Ama bunların uygulamadaki sorunları ve etkinliği de hala tartışılmaktadır. O nedenle araştırmacılar topraktaki hastalık sorununa karşı ne yapabiliriz düşündüklerinde topraksız tarım alternatif bir uygulama olarak tarım sisteminde yerini almıştır. Tabii ki büyük bir avantajı vardır. Nelerdir diyecek olursanız bir kere toprağın uygun olmadığı ve toprağın bulunmadığı yerlerde üretim yapma imkanı sağlar. Toprak dezenfeksiyonunu ortadan kaldırması, toprakta hastalık sorunlarının elimine edilmesi birer avantajdır. Tabii ki bunun yanında su ve gübre tasarrufu sağlaması, verimi kaliteyi arttırması, erkencilik sağlaması, iş gücünün az olması, otomasyona bağlı olması, bitkinin istediği zamanda istemiş olduğu besin maddelerini zamanında vermeniz hep olumlu yönleridir. Bunun dışında tabii topraksız tarımın bir çevreyi koruyan bir sistem olması da önemini daha çok arttırmaktadır. Türkiye'de topraksız tarım ilk olarak bin dokuz yüz doksan beş yılında seracılığın merkezi Antalya'da başlamıştır. İlk yapıldığı zaman iki işletmede domates üretimi şeklinde ve yaklaşık yüz dekarlık bir alanda yapılıyordu. Ama şu an gelinen noktada çok hızlı bir gelişme gösterdiğini, özellikle iki binli yıllardan sonra hızlı bir artış olduğunu biliyoruz. Bugün tabii ki verilerin çok doğru da toplanmadığının farkındayız ama tahmini olarak iki bin on sekiz verilerine dayanarak bunu söyleyecek olursak yaklaşık olarak on dört bin dekar dolaylarında bir topraksız tarım alanımız var. Ama yine de bu alan toplam seracılık içerisinde düşük bir alan. Yaklaşık yüzde üç buçuk dörde tekamül etmektedir. O nedenle daha da artacak bir gözle bakıyoruz topraksız tarıma.
Aslında serada yetiştirdiğimiz her türlü bitkiyi topraksız tarımda da yetiştirebiliriz. Ama işletmeler ne yapıyor? Yani şu anki durum nedir derseniz genellikle büyük modern işletmelerde topraksız tarımın daha çok yapıldığını görüyoruz. Bu da tabii ki yatırım masrafları ile ilgili ve bu seralarda en çok domatesin yetiştirildiğini ve domatesin farklı çeşitlerinin işte kokteyl tipi, salkım tipi, çeri domates, pembe domates gibi değişik tipler yetiştiriliyor. Bunun dışında ikinci sırada büyük iri California Wonder tipi biber dediğimiz renkli biberler yetiştiriliyor. Son zamanlarda da bir çileğe ilgi var. E, topraksız tarımda çilek yetiştiriciliği çok fazla yaygınlaştı. Tabii bunun da avantajları, yani topraksız tarımda çilek üretmenin avantajları var. Çilek domatese göre daha düşük sıcaklıklara dayanıyor olması, topraksız tarım için uygun bir ürün olması ve katlı sistemlerde yetiştirildiği için birim alandan verim artışı sağlaması, erkencilik sağlaması, temiz üretim sağlaması üreticilerin çileğe yönelmesine de neden olmuştur. Bunun dışında yine en çok gördüğümüz yaprakları yenen sebzeler, salata marullar, nane olsun, roka olsun, ıspanak olsun, yavaş yavaş bunlar da girdi. Bir de tabii ki aromatik bitkiler dediğimiz işte kişnişti, fesleğen, reyhan, bu tür bitkilerin de topraksız tarımda yetiştirildiğini görüyoruz. Topraksız tarımda kullanılan teknikler yetiştireceğiniz türe göre değişmekte. Meyvesi yenen sebzeler dediğimiz domatesdi, işte biberdi, çilekti, bu tür sebzelerde daha çok substrat kültürünün kullanıldığını ve substrat olarak yani ortam kültürünün kullanıldığını, ortam olarak da ülkemizde en çok perlit, Hindistan cevizi, kaya yününün kullanıldığını görüyoruz. Burada tabii ki yetiştiricilikte tamamen damla sulama sistemi, besin solüsyonu kök bölgesine istenilen zamanda uygulanıyor. Uygulama şeklinde ise açık ya da kapalı sistem dediğimiz sistemler tercih edilmekte. Açık sistemde vermiş olduğunuz besin solüsyonu bitki kök bölgesine uygulandıktan sonra drene olup sera dışına atılmakta. Kapalı sistemde ise drene olan solüsyon tekrar sistemde dolaştırılmakta. Bu nedenle kapalı sistemin bir avantajı ortaya çıkıyor. Su ve gübre tasarrufu sağlıyor. Ama açık sistemde üretici için bir uygulama kolaylığı sağlıyor. Bugün baktığımızda modern seralarda, büyük sera işletmelerinde ve bu konuda tecrübe kazanmış olan işletmeler genellikle kapalı sistemi tercih etmekte. Büyük bir su ve gübre tasarrufu söz konusu çünkü. Ama açık sistem yapan küçük ölçekte topraksız tarım seralarımız da mevcut. Bunun dışında su kültüründe ise genellikle yaprakları yenen sebzeler yetiştirilmekte. Burada da en çok kullanılan yöntem yüzen su kültürü dediğimiz bir köpük üzerinde bitkinin yetiştirildiği, köklerinin su içerisinde, besin solüsyonu içerisinde olduğu bir sistem ve bir de besin solüsyonunun bitki köklerinden ince bir şekilde akıtıldığı besleyici film tekniği dediğimiz bir sistem en çok kullanılan iki sistem olarak yer alıyor. Son zamanlarda da topraksız tarımda balıkla bitkinin birlikte yetiştirildiği akuaponik dediğimiz bir sistem ya da kontrollü çevre tarımı dediğimiz ve bitki fabrikaları ya da konteyner tarımı olarak adlandırılan iklim kontrollü bir odada yoğun bir bitki yetiştiriciliği şeklinde genellikle bitki fabrikası olarak tanımlanan bu sistemlerin de üreticiler, daha doğrusu girişimciler için çok cezbedici olduğunu görüyoruz. Topraksız tarımın maliyeti aslında Açıkta bir yetiştiricilikle kıyasladığınız zaman ya da bir normal sera yetiştiriciliğiyle kıyasladığınız zaman maliyetli görünmesine rağmen burada kullandığınız teknik ya da kullandığınız girdilerin kalitesi fiyatı çok değiştirmektedir. Ama biz genellikle bunu yatırım masrafları ve işletme masrafları olarak ayırırız. Yatırım masraflarında eğer arazi bedeli kişiye ait, yani hariç tutarsak polietilen bir serada, plastik bir serada bunun elli altmış euro, metrekaresi elli altmış euroya denk geldiğini, eğer cam seraysa metrekaresinin yetmiş seksen euroya denk geldiğini görüyoruz. İşletme giderlerine bakacak olursak, yani bunu da üretim, personel ya da ihracat olarak düşünebilirsiniz. Bunların da yine metrekaresinin on beş yirmi euroya denk geldiğini görmekteyiz. Ama bu üreticilerimizi korkutmamalı. Daha düşük teknolojili çiftçi koşullarında yapılan yetiştiricilikler de söz konusu. Oralarda da yatırım masraflarının metrekaresinin yine beş euroya yaklaşık beş euro dolaylarına denk geldiğini biliyoruz.